Yahudilikte Tevrat, Mişna ve Talmud'un birleşiminden doğan ve dini hukuk sistemi olarak bilinen halahka, hayatın tüm alanlarını kurallarla çepeçevre kuşatan bir inanç sistemidir. Bu sistem, Tanrı Yehova'nın korkutucu ve denetleyici otoritesini her bireyin iliklerine kadar hissetmesi gerektiği anlayışı üzerine kuruludur. Ancak ne acıdır ki bu dogmatik ve ayrıntıcı hukuk anlayışı son dönemlerde İslam inancındaki şeriat kavramına da sızmaya başlamıştır. İslam'ın özünde yer almayan ama sonradan içeri taşınan bu uygulamalar dini bir hüküm değil, bir taklit ve aktarım örneğidir. Halahka, hayatın en küçük parçasına kadar müdahale ederek bireylerin davranışlarını, sözlerini ve ilişkilerini tek tipleştirmeye amaçlar. Yemeğin hangi elle yeneceği, bir yere hangi ayakla girileceği, takılan takının şekli, giyilen kıyafetin rengi, kumaşı, dokusu. Bunların tümü inançsal bir zorunluluk kisvesiyle düzenlenir. Yalnızca sembolik ya da resmi bayramlar değil, günlük davranışlar dahi akideye uygunluk testiyle sınanır. Halaka'nın temelinde bir seçilmişlik inancı yatar. Bu anlayışa göre dünya yalnızca belirli bir kavim için yaratılmıştır. Hatta aynı dine mensup olsa bile halahka kurallarına uymayan kişi ya dönmüş ya da kafir sayılır. Bu dini bağlamı etnik milliyetçilikle birleştiren bir ayrımcılıktır. Yine halakada bir Mehdi beklentisi vardır. Kendi mezheplerinden kutsanmış bir kurtarıcının geleceğine inanılır ve bu figür üzerinden kurtuluş senaryoları inşa edilir. Halaka'nın dayattığı kurallar yalnızca ibadet değil, eğitim, toplumsal, yaşam ve cinsiyetler arası ilişkilere kadar uzanır. Çocukların nerede ve nasıl eğitim alacağı, erkek ve kadının ne giyeceği, bir arada bulunmalarının şartları, hatta kadının kahkaha atmasının günah sayılması ki bu halakada zina derecesinde görülür, kadının adet günlerinde kirli sayılması hem dini hem dünyevi alanlardan dışlanmasına neden olur. Şimdi sormak gerekir. Peki bugünün Müslüman toplumlarında halakanın bu kurallarından kaç tanesi şeriat adı altında benimsenmiş ve dinin özüne yerleştirilmiş durumlardır? Kadının sesi fitne midir? Kıyafetin rengi dahi iman ölçüsü sayılır mı? Çocuklar belirli tarikat ve mezheplerde halahka benzeri dogmatik kurallar altında mı eğitiliyor? Mehdi inancı üzerinden toplumsal beklentiler yeniden mi şekilleniyor? Din, Allah ile kul arasında bir bilinç meselesi olmaktan çıkıp ne yedin, ne giydin, hangi elle içtin denetimine mi dönüştü? Eğer bu sorulara verilen cevaplar evet ise, Müslümanların sorgulaması gereken tek şey gayrimüslimlerin dini değil, kendi inançlarına sızan unsurlardır. İslam, bireyle Allah arasında doğrudan bir ilişki öneren kolaylaştırıcı, sade ve evrensel bir dindir. Onu başka inançların katı kurallarıyla donatmak hem Kur'an'a hem peygamberin örnekliğine hem de fıtratına ihanettir. Başka bir Akıl Fikir Gezegeni bölümünde görüşünceye dek sağlıcakla kalın.